Yaşamımızda ve bilhassa sağlıklı yaşamımızda bor. Yaşamda bor, yeryüzünde bileşikler halinde, toprak, kaya ve suda az miktarlarda fakat yaygın olarak bulunan bir elementtir. Yer kabuğunda 10 ila 20 ppm, deniz ve okyanuslarda ise 0,5-9,6, ortalama 5,6 ppm seviyelerinde bor bulunduğu bilinmektedir. Bor, bitki, hayvan ve inan hücreleri tarafından sentezlenemediğinden, beslenme yolu ile dışarıdan alınması gereken bir iz elementtir. Borun bitkilerin normal gelişmesi ve optimal derecede ürün vermeleri için gerekli bir element olduğu 1920'lerden itibaren bilinmektedir. Kaynak, etimaden.gov.tr. Sağlıkta bor. Bor, hücre zarı fonksiyonu, mineral, hormon ve nükleik asit metabolizmalarında rol oynayarak. 1. Reaktif oksijen radikallerini detoksifiye edebilen önemli bir antioksidandır. Bor antioksidant özelliği ile ateroskleroz hastalığının önlenmesinde de etkili bir rol oynamaktadır. Oksidatif stres üzerine olan etkileri. 2. Kalsiyum, fosfor, vitamin D, magnezyum, molibden, alüminyum gibi çeşitli mikrobesinlerin metabolizmasında regülatör bir rol oynamaktadır. Böylece, kalsiyum ve magnezyum azalmasını önleyerek kemik ve diş yapısını koruduğu bilinmektedir. Mikrobesin metabolizması üzerine olan etkileri. 3. Steroid hormon metabolizmasını olumlu yönde etkilediği birçok çalışma ile kanıtlanmıştır. Steroid hormon seviyesinin yükselmesi kalsiyum atılımını azaltmaktadır. Dolayısıyla, borun günlük olarak yeterli miktarda alınması osteoporozun önlenmesi veya tedavisinde oldukça önemlidir. Steroid hormon metabolizması üzerine olan etkileri. 4T hücrelerinin aktivitesini azaltarak ve serumdaki antikor konsantrasyonlarını düzenleyerek artrit sonucu oluşacak olumsuz etkileri azalttığı birçok çalışma ile kanıtlanmıştır. Romatoid artrit üzerine olan etkileri. 5. Zihinsel fonksiyonların gelişiminde, kısa ve uzun dönem hafıza, el becerilerinde artış, dikkat idrak ve kavramada etkili olduğu bilinmektedir. Beyin fonksiyonları üzerine olan etkileri. Kaynak, etimaden.gov.tr. Tedavide bor kullanılması. Sağlıklı, güçlü kemikler ve eklemler için bor bileşiklerinin önemi yıllardır bilinen bir gerçektir. Ayrıca bor bileşikleri, osteoporoz, depresyon, kalp rahatsızlıkları, eklem iltihabı, romatoid artrit, migren ağrıları, yara iyileşmesi, zihinsel fonksiyonların ve hormonal aktivitelerin düzenlenmesi, halsizlik, ter basması, sırt ağrısı gibi rahatsızlıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Kanser tedavisinde bor bileşikleri iki farklı uygulama ile kullanılmaktadır. Bor bileşiği içeren kanser ilacı etken maddesi, BORTEZOMIB bor bileşiği kullanılarak özellikle beyin ve boyun kanser tedavisinde kullanılan tedavi yöntemi, bor nötron yakalama terapisi, BNCT Boron Neutron Capture Therapy.
Kaynak, etimaden.gov.tr. Kanser tedavisinde bor. Ulusaltanitim.medirevo.com.tr. Bortezomib, Amerika Gıda ve İlaç Dairesi, FDA Food and Drug Administration, onaylı bor katkılı ilk kanser ilacıdır ve multiple myeloma, tedavisinde kullanılmaktadır. Multiple myelom bir tür kan kanseridir. Bortezomib, multiple myelom tedavisinde proteazom inhibitörü olarak kullanılmaktadır. Kaynak, etimaden.gov.tr. BNCT, bor nötron yakalama tedavisi, BNCT, çeşitli tümörlerin, özellikle beyin tümörlerinin ve melanomanın, tedavisinde kullanılan iki bileşenli radyasyon tedavi yöntemidir. Birinci bileşeni tümör hücrelerinde toplanan kararlı bor izotopudur, 10B, ikinci bileşeni ise düşük enerjili nötron kaynağıdır. Tümör hücrelerinin içindeki veya hemen bitişiğindeki 10B, nötron kaynağından gelen nötronları yakaladıktan sonra parçalanmakta ve açığa çıkan yüksek enerji yüklü parçacıklar, 7Li ve 4He, sadece tümör hücrelerine zarar vermektedir. Kaynak, etimaden.gov.tr. Bordan gelen sağlık. Türkiye'nin en değerli yeraltı kaynakları arasında olan bor, yapılan araştırmalar doğrultusunda insan sağlığına önemli ölçüde katkı sağlamaktadır. İnsan vücudunda düşük miktarlarda ihtiyaç duyulan bor, besinler ve su yoluyla dışarıdan alınan bir mineraldir. 1981 yılında sağlık sektöründe yapılan araştırmalar doğrultusunda bor ürünlerinin insan vücudunda olumlu etkilere yol açtığı tespit edilmiştir. Bu doğrultuda, sağlık sektöründe de her geçen gün yaygın bir kullanım alanına erişen bor, birçok tedavide kullanılarak etkin sonuçlar vermeye başlamıştır. İnsan vücudunda olumlu etkileri kanıtlanmaya devam edilen bor, besinler yoluyla tüketildiğinde halsizlik ve stres oluşumunu minimum seviyeye indirmektedir. Ayrıca, prostat kanserinin önlenmesi tedavisinde, göz iltihaplarının sterilizasyonunda, merhem yapımında ve özellikle beyin kanseri tedavisinde etkin olarak kullanılmaktadır. Tedavilerde etkin olarak kullanılan bor. Bor ürünlerinin kullanıldığı sağlık sektöründe yapılan araştırmalarda, borun insan vücudunda bakır, magnezyum ve benzeri elementlerin emilimini arttırmasından dolayı kemiklerin güçlendiği gözlemlenmiştir. Bu durum ağrıların azalmasına ve kemik yapısının güçlenmesine yardımcı olmaktadır. İnsan metabolizmasında kalsiyum, magnezyum ve fosfor dengesini ayarlayan bor, fosfor dengesini de optimum seviyeye getirerek kasların ve beyin fonksiyonlarının gelişmesine katkı sağlamaktadır. Ayrıca bor, osteoporoz tedavilerinde, alerjik hastalıklarda, psikiyatride, kemik gelişiminde, artrit, iltihaplı romatizma tedavisinde ve menopoz tedavisinde de yaygın olarak kullanılmaktadır. Beyin kanserinin iyileştirilmesi tedavisinde etkin olarak kullanılan borlu nötron yakalama yöntemiyle, hasta hücrelerin seçilerek imha edilmesi ve sağlıklı hücrelere zararının minimum düzeyde tutulmasına yardımcı olmaktadır.
Sağlığa bor dokunuşu. Sürdürülmeye devam edilen bilimsel araştırmalarla canlıların yaşamlarında gerekli bir element olan bor, insan sağlığına sağladığı katkılarla sağlık sektöründe giderek önemli bir konuma erişmektedir. Dünya Sağlık Örgütü, WHO tarafından yapılan açıklamada, yetişkin sağlıklı bireylerin beslenme yolu ile 1 ila 13 mg bor tüketebileceği belirlenmiştir. Elma, armut, erik, hurma gibi meyvelerde, fasulye, nohut, mercimek ve benzeri sebzelerde bol miktarda bulunan bor, pastörize sütlerin içeriğinde de yoğun olarak bulunmaktadır. Bor ürünlerinin doğada benzeri olmayan özellikleri sayesinde yerinin doldurulması neredeyse imkansızdır. Günümüzde yapılan araştırma sonuçları bir insanın günlük olarak belirli miktarlarda bor elementine ihtiyaç duyduğunu göstermektedir. Günlük hayatta bor, kozmetik ürünler, deterjanlar ve biyosidal ürünlerin kullanımıyla da bor günlük yaşamımızda yer almaktadır. Biyosidal ürünler, mikroplarla mücadelede ve mantar istilalarında kullanılmaktadır. Aynı zamanda zararlı organizmaların önlenmesi, bazı zararlıların yok edilmesi ve yaşam kalitesinin yükseltilmesi için de gereklidir. Bu bağlamda, lens solüsyonları, merhemler, gargaralar, göz damlaları, ahşap koruyucular, pestisitler, insektisitler, sabun ve bazı temizlik ürünleri bor katkılı olarak üretilmektedir. Sabun ve deterjanlara, mikrop öldürücü jermisit ve su yumuşatıcı etkisi ve bunlarla birlikte beyazlatıcı etkisini de arttırmak için bor katkılı bileşikler eklenmektedir. Örneğin, deterjanlara katılan sodyum perborat, aktif bir oksijen kaynağı olduğundan, etkili bir ağartıcıdır. Kozmetik ürünler, kişisel bakım ürünleri, krem, fondöten, kapatıcılar ise borlu bileşiklerin deride yumuşaklık ve kapatıcılık gibi özellikleri arttırmasının yanı sıra antiseptik özelliğinden dolayı da bor katkılı olarak üretilmektedir. Besinlerin yanı sıra kullandığımız deterjan ve kozmetik ürünler ile de bor, günlük yaşantımızda iç içe olduğumuz bir elementtir. Farklı formüllerde, sodyum perborat vesaire, deterjan sanayinde kullanılan bor, ev temizliğinde, kişisel bakım ürünlerinde ve endüstriyel alanda ağartıcı ve bakterilere karşı koruyucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Kozmetik sektöründe ürüne kazandırdığı yumuşaklık, yapışkanlık ve dayanıklılık özellikleri sebebiyle tercih edilen bir elementtir. Kaynak, etimaden.gov.tr. Yukarıda bor madeninin insan sağlığından yeri ve önemi anlatılmış bulunmaktadır. Ülkemizde geniş bir rezerve sahip bor madeni. Teknolojinin hemen hemen birçok dalında kullanılmaktadır. Kendi ülkemizde çıkan kıymetli madenlerimizi kendimiz değerlendirmeliyiz. Videomuzu beğendiyseniz ücretsiz beğen tuşuna basıp, bir de gene ücretsiz abone olur ve sizler de başkaları da bu bilgilere sahip olsun derseniz lütfen videoyu paylaşın. Bilgiler paylaşıldığı zaman işe yarar. Sağlıklı toplumlar sağlıklı kararlar alabilir, Sektör Medya sizlere mutlu ve sağlıklı bir yaşam diler. Sağlıcakla kalın.